Sonra iki çocuk, iki kızını ve torunlarıyla beraber Türkiye'ye çağırdı.
Evet, sonra bütün aileleri. Hepsini. Bir de oğlu var. Oğlu da aynı şimdi bir tane işten çıkartmış, getiriyor Türkiye'ye. Niye?
Allah Allah. Duyamıyoruz Müge abla, duyamıyoruz. Oğlunu da Almanya'da işten çıkartmış, geri getirmiş Türkiye'ye. Ne diyorlar ya?
Arkadaşlar yani gerçekten yani herkes de yani artık adamın da yani <laughs> gerçekten karıştırılmadık yeri kalmadı.
Ya
Yani <laughs> kestiniz mi? Ama hakikaten yani.
Ne dediler acaba?
Yani her şey bitti. Ya şöyle söyleyelim, her şey bitti. Bu gönül sizin abiniz de diyor ki ben sana Cumhurbaşkanı'nın evini alacağım, ülkeyi o mu yönetecekmiş yani?
<laughs> Yok amına koyayım.
Abiniz de diyor ki ben sana Cumhurbaşkanı'nın evini alacağım, ülkeyi o mu yönetecekmiş
<laughs> Bu ne oğlum?
yani?
bununla beraber yanında gezecekmiş. Bu komple yalan. Bunlar düş kafasını yıkamış. Füsyozen mi yapmış? Ne yapmış ben bilmiyorum bunlara. Bunlar ne konuştuğunu bilmiyorlar.
Yani sizin kayınbiraderiniz de mi Almanya'dan Türkiye'ye geldi?
Allah Allah.
İşini
Reisin yerine de göz koymuş la kadın. Hani büyük oynuyor, anladın mı? 30 saniyede lal olacak haberi yok.
gücünü bırakın. Bu gönülün peşine.
Evet.
Evet. Bunlar baba, kayınbiraderiniz, sizin iki eşiniz takıldılar. Yani bunlar Cumhurbaşkanı oluyor, ülkeyi yönetiyor.
<laughs>
Artık ne yapabiliriz?
Her şeyi yapıyorlar yani.
Allah Allah.
Ne artık işte bunlar geçen seneden beri Mehdi takıntılar da var.
Hayda.
Mehdileri de varmış ha. Tövbe tövbe.
Tamam yani eşim çıkıp da yok ben rüya gördüm, yok ben 70 Mehdi'nin 70 kadın askerinden biriyim
<laughs> Oğlum gülüyoruz ediyoruz da nasıl beyinlerini yıkamışlar la.
falan filan gibi şeyler de bulunuyor.
Peki ben size bir şey
Seyirciler çok iyi. Aa!
sorabilir miyim arkadaşlar? Siz nerede okudunuz bilgisayar mühendisliğini?
Almanya'da.